Merhaba sevgili yatırımcılar ve yatırımcılar. Seninle Proje Sistem, GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında genel bilgilerle başlayalım. Her parametreyi biraz daha detaylı inceleyeceğiz. Gerekirse videoyu durdurabilirsiniz. Şirketin her parametresini daha yakından incelemenizi öneririz. Şirketin temel göstergelerini sizinle karşılaştıracağız. Anbio Biotechnology, ticker, NNNN. Bu inceleme 13 Temmuz 2025 tarihi itibariyle mevcut bilgilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets Organizasyon Anbio Biotechnology alt kategoriye aittir. Medanalisis, analize 29 şirket katılıyor. Videonun sonunda sipariş tablosuna bakacağız. Şirketin aldığı sonuç, 10 üzerinden 1,5 puan. Alt kategorinin ortalama puanı 1,1'dir. Eğer geniş bir çerçevede bakarsanız, genel olarak tüm piyasa çerçevesinde tüm borsa piyasasının ortalama puanının 1,8 olduğunu görebilirsiniz. 1,5 puanlık skora karşı Anbio Biotechnology. Bir şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırmak Anbio Biotechnology ve alt kategori hisseleri. Geçtiğimiz 12 ayda şirket hisselerinin Anbio Biotechnology %0'lık bir değişiklik gösterdi. %2,9 alt kategorisindeki fiyat değişimlerine karşı. Şirketin piyasa değeri Anbio Biotechnology 7,09 milyar dolara denk geliyor. Alt kategorinin piyasa değeri 116 milyar dolardır. Şirketin defter değeri 0,02 milyar dolar olarak tahmin ediliyor. 39 milyar dolarlık bir alt kategori kapitalizasyonuna sahip. Borsadaki hisse senetleri ile defter değerlerini karşılaştırdığımızda şu sonuçları görüyoruz. İşgal edilen pay Anbio Biotechnology alt kategoride piyasa değeri değerlendirmesi durumunda %6,112. Defter değeri %0,043'tür. Şirketin pazar payının ve bilanço alt kategorisindeki sermaye yapısının değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. İncelenen kuruluşun herhangi bir mali yükümlülüğü bulunmamaktadır. Şirketin borç yükümlülükleri düzeyine ilişkin sonuç, çok iyi, 2 puan. Şirketin fiyata kazanç oranı, 2835.2'dir.
Alt kategorisinde ortalama 0 ile. Şirketin piyasa fiyatı, kazanç oranı alt kategorideki şirketlere göre çok iyi, 2 puan. Son 12 ayda karımız 2 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 ay için öngörülen kar bilinmiyor. Beklenen gelecekteki kar göstergesinin alt kategoriye göre değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. Şirketin gelir değer oranı 805, 5'tir. Alt kategori ortalaması 3.3'tür. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında piyasa değeri gelir oranının değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. Son 12 ayda gelirimiz 10 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 aya ilişkin ileriye dönük gelir bilinmiyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki gelir göstergelerinin değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. Marjinallik %28,9 iken, alt kategori ortalaması eksi %7,8'dir. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre satış marjı değerlendirmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı %0,021'dir. Bu da piyasa değeri payından %29.005 daha azdır. Kuruluşun çalışan başına düşen piyasa değeri 262.519 bin dolardır. Ve alt kategoride 900 bin dolar. Çalışan başına sermaye hacminin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucundaki değerlendirmesi, yeterli, 0 puan. Çalışan başına düşen kar miktarı 92,6 bin dolardır. Alt kategoride ortalama, eksi 21,5 bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen karının alt kategorideki göstergelere göre değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin kişi başına düşen geliri 326 bin dolardır. Alt kategoride 276 bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen gelir hacminin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, iyi, 0,5 puan. Kısa vadeli işlem hacmi %0,6'ya karşılık gelirken, alt kategori ortalaması %3,7'dir. Gösterge RSI 14 şirket için %87'lik bir seviye gösteriyor Anbio Biotechnology. Alt kategori için RSI seviyesi 14, yaklaşık %57'dir.
Şirketin güncel hisse senedi fiyatı yaklaşık 49,27 dolardır. Şirket hisseleri için konsensüs fiyat tahmini bilinmiyor. Sipariş tablosuna geçelim, herkese açık, link sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, bilgi değerlendirme sistemi tarafından belirli bir sezonda alınan tüm kararları içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin değerlendirmesine göre Anbio Biotechnology hisse senedi değerleme referans sistemi GURU.Markets bir karar verildi. 49,26 dolardan açık satış emri. Anlaşmanın açık olmasının sebebi şirketin nispeten düşük bir reytinge ve fiyat dinamiklerine sahip olması. Şirketin değerlemesi Akim Endeksi adı verilen değerleme yöntemi ile yapılır. Kar alma oranı 11,5 olarak belirlendi. Zarar durdurma seviyesi 87,02 olarak belirlendi. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Daha sonra emir, 12 Ağustos 2025'teki oturumun sonuçlarına göre otomatik olarak kapatılır. Veya bu tarihten önceki son işlem gününde. Hisse senedi, RVTY, ana satın alma emri haline gelecek. Ana siparişle ilgili video bu kanalda zaten yayınlandı. Emirlerden birinin ana veya dengeleyici kapatılması durumunda ters sıra gerçek fiyata sabitlenir. Sonuna kadar izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için teşekkürler izleyiciler GURU.Markets.